2,000 years later.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Metro karşınızdayım. Yanımda Aynisa var. Hoş geldin Aynisa.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Hiç abone olmuyorsunuz. Neyse bugün arkadaşlar bir tane bir şey var işte, bunu oynuyoruz. Oyun içinde oyun var, hepsi öyle diyeyim. Bunu oynayacağız, oynayacak.
Arkadaşlar içinde bir sürü oyun var. Binlerce var. 10.000 tane falan olabilir.
Milyonlarca.
Alta gittik. Alta gidene kadar 15 dakika falan oldu.
Arkadaşlar siz bekleyin, biz oyun bulup geliyoruz. Arkadaşlar bulduk. Bu oyunu oynayacağız. Teker teker bir bir. İlk kim bu taş kağıt makas yapacağım arkadaşlar. Kamerayı niye açmadım? Kamera bozuk arkadaşlar. Neyse. Taş kağıt makas yendi. Al.
Ha, ben makas yaptım. O da kağıt yaptı arkadaşlar.
Evet, ondan.
Ve yendim.
Niye yendin? Yenmeseydim işte. Bunu sen biliyorsun değil mi?
Biliyorum, biliyorum.
Bilmiyorum. Arkadaşlar istediğiniz bir oyun varsa ona çekebilirim. Yani istediğiniz bir oyun varsa ona çekeriz. Sıkıntı değil yani. Reklam çıkış geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer ben yapıyorum. Başlıyoruz. Neyse yendi. Keşke niye yendin?
Yener mi lan?
Yemeyeceksin.
Yiyeceğim.
Niye?
Sen de yiyeceğim.
Ne yiyorsun oğlum?
Yerim lan.
Ha, yemek yesen.
Sen de Sen de yerim.
Arkadaşlar dediğim gibi yorumlar ne istiyorsanız onu çekebiliriz. İsterseniz Minecraft, isterseniz Roblox Stars, Bro.
Ha şey var ya onun.
Ha. Bu arada arkadaşlar bu uygulamada şey de var. Roblox oynayabiliyorsunuz ama çok kalitesiz yani.
Ya sahte.
Yani sahte.
Çalıntı da.
Demeyeyim de. Biraz çok
Gitti. Ya gitti ya.
Arkadaşlar yeni reklam çıktı. Bu ne? Arkadaşlar hangisi kaybettiği için ben başlıyorum. Bismillah, bismillah. Geberiyordum.
Bas. Uhu. Hadi hadi.
Anam.
Ha gitti. Gitti.
Gitmedim, gitmedim. <laughs> Lan.
Ha gittin. Hani gitmiyordun lan?
Gitmedim işte. Arkadaşlar geberdim. Ay be. Arkadaşlar kasıyor çünkü uygulama çok şey olabilir, sıkıntılı. Çok kasıyor yani. Ne yapacağımız uygulama çok şey.
Lan hep aynı yerde duruyorum ha.
Hani internete bakın arkadaşlar. Arkadaşlar aynı şey için ben başlıyorum.
Anam! Anam!
Babam.
Al.
Anam babam. Ennini.
Hayır, reklam çıktı. Arkadaşlar sıra Nisa'da.
Tekrar oynatalım. Lan basçık zaten, elini çek oradan. Dikkat.
Oh! Dur. Hayri Nisa, Hayri Nisa uçuyor. Uçma, uçma geber.
Cam.
Lan. Ana. Lan kazanıyor. Kaybettim.
Ne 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 ne. Tableti bozdu.
Ben kazanırsam Ben kazanırsam 100 TL.
Arkadaşlar.
Şaka. Ben neden 2000 TL. Arkadaşlar bu arada 2000 TL var.
Uy dibinde.
Su. İşte bu be, işte bu. Yeah. Neyse. Hadi çok fazla yapabiliyorum arkadaşlar, yapmadım. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Öbür videoda görüşürüz.